Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, sette olan kamera arkası görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı da unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.